Ç H Makine Mühendislik ve Danışmanlık olarak değerli metal madenciliği sektörüne cevher zenginleştirme tesisleri tasarlıyor ve inşa ediyoruz. Projelerin fizibilite çalışmalarından başlayarak proses tasarımı, P and I D, ekipman tedarik, imalat ve tesis kurulumları dahil mühendislik, proje yönetimi ve inşaat hizmetleri sunuyoruz. iki bin altı yılından günümüze dört kıtada ondan fazla ülkede üstlendiğimiz tesis projelerini başarıyla tamamlamaya devam ediyoruz. Alanında uzman ve deneyimli mühendislerimizle projelerimizi uluslararası standartlara ve yasal mevzuatlara uygun şekilde tasarlıyor ve kuruyoruz. Kalite, iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemlerimiz doğrultusunda gelişen dünya teknolojileriyle uyumlu, çevreye saygılı ve sürdürülebilir tesisleri hayata geçiriyoruz. Bu anlayışla iş sağlığı ve güvenliği konularında taviz vermeden projelerimizi hedeflediğimiz sıfır kayıp zamanla sonuçlandırıyoruz. Ç H Makine Mühendislik ve Danışmanlık olarak uluslararası alanda edindiğimiz on altı yılı aşkın tecrübemizle